Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler, bol bereketli kazançlar. Ne yaparsınız, ne var ne yok. Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz. Hamdolsun, çok şükür yaramaz bir şeyimiz yok arkadaşlar. Bugün videoya çocukların gelişini karşılayarak başlamak istedim. Yola çıktım arkadaşlar. Burası bizim evimiz. Burası garaj, kalorifer dairesi. Burada kaloriferimiz var. İşte ıvır zıvır, ardiye gibi kullandığımız bir yer arkadaşlar. Su deposu falan var. Çocukları bekliyorum arkadaşlar. Çocuklar bugün okuldan gelirken karşılayayım da sevinsinler diye buraya çıktım. Bu da bizim hayır çeşmemiz arkadaşlar. Hayır. Buradan insanlar gelip geçerken su içiyorlar, su alıyorlar, kullanıyorlar. Çocukları bekliyorum arkadaşlar. Okuldan gelsinler. Buradan da ahıra geçerim. Burası neresi? Burası Uşak Banaz İmrez Köyü arkadaşlar. Maşallah öyle bir yağmur yağdı, öyle bir yağmur yağdı ki arkadaşlar. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, kurban olduğum Allah ne verdi, ne verdi, ne verdi. Abartmıyorum. Belki bir aydır yağmur yağıyor arkadaşlar buraya. Burası da bizim bostan yerimiz arkadaşlar, bahçemiz. Yani şöyle söyleyeyim. Burayı süremedik bile ya. Yağmurdan. Yağmur fırsat vermedi. Süremedik. Böyle kaldı. Yani yağmur duracak, havalar kuruyacak. Biz burayı süreceğiz. Ama servis geliyor herhalde, dur. Çocuklar taşımalı eğitim var arkadaşlar köylerde. Bizim buraya 7 kilometre uzaklıkta Ahat köyü var. Etraftaki köylerdeki çocukların hepsini servis alıp köy okuluna götürüyor. Orada eğitimlerini görüyorlar. Okuldan çıkınca da tekrar servis sabah aldığı gibi geri getiriyor. Evlere teslim ediyor arkadaşlar. Yani servisle gidip geliyorlar.
Yani kapımızdan alıp kapımıza bırakıyorlar. Allah devletimize zeval vermesin. Hiçbir ücret de alınmıyor yani. Okulda bir de yemek veriyorlar. Öğlen yemeği. Yani servisle gidip servisle geliyor çocuklar. Mehmet ilkokul 2'ye kadar İstanbul'da okudu. İstanbul'da da evimiz okulun tam karşısındaydı. Orada da servisimiz yoktu. Burada da uzak ama servis getirip götürüyor arkadaşlar. Servisle gidip geliyorlar. Çocuklar için de eğlenceli oluyor. Yani eğitimleri de çok güzel arkadaşlar. Şimdi biz buraya gelirken onu da düşündük ya, çocuklar orada okulda eğitim nasıl olacak, eğitimlerini nasıl yapacaklar diye. Fakat şöyle bir şey var. Bizim buradaki okullar İstanbul'daki kolejlerden daha iyi bana göre. Mete'nin sınıfı herhalde 10 kişi. Mehmet'in sınıfı da 12 kişi arkadaşlar. Yani her bir öğretmene 10 kişi, 10 öğrenci düşüyor. İstanbul'da kolejleri araştırıyorum ben. Yani kolejlerdeki sınıflar bile 20 kişi arkadaşlar. O yüzden bizim çocuklar biraz şanslı. Yani köyde okumak da farklı bir şey. Ben de köyde okudum ilkokulu. Köy okulunda okudum. Annem öğretmendi benim. İlkokul 3'e kadar şehirde okudum. Yani şehir dediğim ilçede okudum. 3'ten sonra da köyde okudum arkadaşlar. Annemin okuluna gittim. Orada okudum. Zaten sonra ortaokul, lise. Ondan sonrası yok. Ondan sonra ticaret arkadaşlar. Hep ticaret. Ticarete başladık. Ticaretten gidiyoruz bakalım. Şimdilik böyle gidiyoruz. Servis de herhalde geliyor arkadaşlar. Sesi geliyor ama. Bir araba geliyor ama. Dur bakalım. Saat 3.30 vakitleri geldi. Herhalde servistir. Zaten bizim buradan fazla araba geçmez arkadaşlar. Günde toplasan 10-15 arabaya gelir ya geçmez. Evet, servis geliyor. Hızlı Gonzales.
Gülbey abi ne yapıyorsun ya?
Sağ ol, sağ ol. Ha, öğrencilere getiriyoruz bak.
İyi maşallah abi, eline koluna sağlık.
Çalışmaya devam.
Oğlum hoş geldiniz.
Durmak yok, yola devam.
Yoruma, hadi görüşürüz abi, yolun açık olsun. Hadi güle güle. Çocuklar bay bay.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi eyvallah. Oo gençler hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
Baba.
Arkadaşlar çocuklar geldi. He oğlum.
Bak bizim köprü var ya.
He.
Orası dolmuş taşmış.
Yok canım.
Evet.
Su mu taşmış? Bu kadar çok yağmur yağdı Mete. Çok yağmur yağdı oğlum.
Böyle daha akıyor.
Hala akıyor.
Akıyor.
Giden bakan mı?
Bakan mı?
Bakalım takipçilere gösteren mi?
Tamam.
O zaman gidelim oradan göstereyim. Hı?
O zamana kadar şey olmazsa.
Üstümüzü değiştirelim.
Böyle gidin oğlum, ne olacak?
Elinde bulmak
Siz ne yaptınız? Gelin bakayım bir. Ne yaptınız bir anlatın. Gelin bir anlatın oğlum. Yok arkadaşlar gidiyor. Gelin oğlum. Onlar üstünüzü değiştirecek arkadaşlar. Üstünüzü değişmeden rahat etmezler. Üstlerini bir değişsinler de. Ha, üstlerini değiştirdiler, geliyorlar arkadaşlar. Oo, gençler üstünüzü değişmişsiniz.
Değişti.
Niye değiştiniz hemen?
İşte.
Anlatın bakalım okulda ne var ne yok.
Ay.
Mete, sizin sınıf kaç kişi oğlum?
Yani. Niye?
Sizin sınıfta kaç kişi var?
10 kişi.
10 kişi var. Mehmet sizinkinde?
14.
Arkadaşlar Mehmet'in sınıfı 10 kişi, Mehmet'in sınıfı 14 kişi.
Ne oldu?
Mehmet'in öğretmeni de aynı hoca hanım. Mete'nin öğretmeni de aynı hoca hanım. Mehmet'i de okuttu ilkokulda.
Baba.
Şimdi Mete'yi oku diyor.
Abim beni daha fazla okutacak.
Seni daha fazla okutacak.
Evet.
Niye?
Çünkü abim ikinci sınıfın ikinci dönemi geldi. Ben direkt ikinci sınıf. Diğer dönem daha fazla okuyacağım.
He. Doğru. Senin ilk birinci sınıfta başka öğretmenin vardı değil mi?
Evet.
O tayin oldu. Yerine Mehmet'in öğretmeni geçti.
Bu ilk erkekti, sonra kız oldu.
Nasıl okul, güzel mi?
İyi iyi.
Seviyor musun?
Cennet cennet.
<laughs> Mehmet İstanbul'daki okulun mu güzeldi, burası mı güzel oğlum?
Oranın da bazı yanları var, buranın da. Baba.
Nasıl yani?
Baba ben birini biliyorum. Abim bana hep söylüyordu.
Ne söylüyordu oğlum?
Abim ikinci sınıftayken 4 kat çıkıyormuş.
Nasıl yani? Ha,
Bayağı dördüncü kattaydı benim sınıf.
ha, dördüncü kata çıkıyorsun sınıfa gitmek için değil mi?
Ha, şimdi 2.
Şimdi birinci kat oğlum. Girişin üstü hemen. Zaten iki katlı okul. Bir giriş var, bir de üst katı var.
Doğru.
Hı.
Orada İstanbul'da sınıf çok mu kalabalıktı Mehmet?
34 kişiydi.
34 kişi.
İstanbul'un plakası kadar.
<laughs> Plakası kadar.
Sonra ben de bir kişi daha gittiydi.
Giden mi İstanbul'a?
Yok.
Niye?
Orası cehennem cehennem.
Nasıl oğlum cehennem? Niye cehennem?
Burası cennet cennet.
Orada evimiz var oğlum bizim.
İyi, orası pis kokuyor olmaz. Ne alaka?
Nasıl?
Orası pis kokuyor.
Ne oğlum? Oğlum orada bir sürü insan yaşıyor. Orada evimiz de var.
E zaten al.
Hı.
İşte bir tane derdim var.
Ne derdim var?
İnsandan yürüyemiyor.
O kadar kalabalık değil mi?
Ne olacak?
Bura güzel mi oğlum?
Burası cennet cennet.
Of, şuraya bak, kuşlar ötüyor, kanaryalar ötüyor. Dere de akıyor.
Hı.
Hadi dereye bakmaya gidelim mi?
Hadi gidelim gidelim.
Arkadaşlar şu dereye bir gidelim de bakalım. Mete çok taşmış diyor, dolmuş diyor. Çok yağmur yağdı.
Baba, bak önceden böyle oluklar oluşmuş oralardaydı.
Bakalım ne kadar dolmuş.
Şimdi baba son 3 günde böyle.
Dolmuş taşmış o. Hadi gidelim, yürü.
Tamam hadi gidelim.
Hadi.
Videoyu kapatan mı yoksa direkt
Kapatırız oğlum, şuradan sonra geçeriz oraya. Zaten yakın, hemen ileride şurada.
Hı. Şurada şöyle döndük zaten.
Bak orada çoban da var ha?
Gezeriz böyle. Bari biz tarlaya gidiyorduk ya.
Hı.
O zaman bir tane şey vardı ya.
Ne?
İşte onunla karşılaştık ya, daha o da burada.
Hı. Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Vay vay. Mehmet Mete çizmesini giymiş. Sen niye giymedin oğlum?
12'nin içi su dolu.
Öyle mi? Su girmiş <laughs> yağmurdan.
Baba ısırgan otu.
Evet ısırgan otu oğlum.
Buna böyle dokundum mu kızarır. Baba, ben bunu İstanbul'da bilmiyordum bile.
Bilmiyorum, burada mı öğrendin?
Evet.
Hmm. Hadi hızlı yürüyün hadi.
Isırgan otu ne?
Oh arkadaşlar hava çok temiz, çok tertemiz. Hiç egzoz dumanı yok, fabrika bacası yok, hiçbir şey yok. Bize en yakın fabrika Uşak Seramik. O da 15 kilometre uzaklıkta. Zaten araba yok, trafik yok. Toplasan 30 tane traktör vardır köyde.
Kaç tane?
Onların egzozundan da işte
Kaç tane traktör var?
30 tane.
400.
Hı?
Ayvacık'ta.
Hı.
400 traktör. Bak sen onu bir sıfır da sil.
30 diyorum oğlum, 400 demiyorum.
Ya bence bu ne? 30 anladım. 40'tır 40 40.
Yok.
Ben istediğim suya girebiliyorum. Bak orada bir sürü ısırgan otu.
Geldik arkadaşlar dereye. Bizim dere burası.
Aha o ne? Kanka. Sesi duyuyor musun?
Su sesi geliyor evet.
Gel gel.
Bir de suyun serinliği geldi böyle buz gibi sanki.
Aha daha akıyor akıyor tamam.
Gel gel bak.
Oy maşallah maşallah.
Gel gel bir de şuradan çek.
Uuu.
Baba.
Maşallah çok güzel akıyor Mete.
Gel bir de buradan çek.
Baba.
Ha oğlum.
Bir de şurada kaynak suyu vardı. Oraya da gidelim mi?
He.
Orası kaynak, orası yaz kış kaynıyor zaten oğlum.
Baba. Gel gel. Var gidelim. Buraya buraya.
İyi hadi gidelim, oraya da gidelim.
Tamam. Hemen şuradan.
Buradan gidelim.
Arkadaşlar dere taşmış maşallah.
Kaç yıldır böyle görmüyoruz dereyi.
Aynen. Son 3 gün. Baba.
Ha oğlum.
İstesen buradan gidelim. Baba.
Ha oğlum.
Biz ne yapıyoruz? Biliyor. Buraya geldik. Bak şuradan bir.
Bak Mete ta oraya kadar çıkmış oğlum. Oralardan çok taşmış burası ya.
Baba. Baba.
Bu su azalmış hali oğlum bunun ya.
Baba.
Heh.
Bak ya. Baba.
Efendim oğlum.
Baba. Ya şimdi eskiden bak biz bunu alıyorduk.
Boş ver.
Buradan böyle atıyorduk. Oraya gidiyorduk hemen.
Sonra götürdük buradan.
Buradan bakıyorduk. Gel bak.
Gitti bile oğlum, o kaldı mı şimdi?
Vardı.
<laughs> Çok hızlı akıyor su.
Çekme yani. Ya işte ya böyle bakıyorduk.
Evet.
Bak.
Arkadaşlar bakın şurada otlar yatmış. Bu su buraya kadar çıkmış yani. Şu otları yatırmış, bu seviyeye gelmiş.
Tamam.
Ama şimdi biz kaynağı burada gösteremeyiz Mete, çünkü kaynak suyu orada kalmış.
Aynen.
Arkadaşlar bizim şurada devamlı kaynayan su var yani. İşte yani yaz kış kaynar yeraltı suyu kendi kendine çıkıyor. Ama şu an onu gösteremeyiz maalesef.
Şu kenar var.
Burası dolmuş taşmış.
Şey.
Baba şurası gibi. Şuradan daha
Burası gibiydi evet.
Aynen.
şeffaf.
Evet.
Berrak gibi. Bak şurada bak su motoru. Bak burası da böyle
Buralarda böyle işte.
Bak şurada bir şey vardı.
dağında.
Ne var? Eşek var.
Yok o değil.
Ne?
Başka garip bir şey vardı ağaçta yapılmış.
Eşek kaçmış.
<laughs> Eşek geliyor.
Eşek kaçmış.
Eşeğe binin de bir gezin hadi.
İşte.
Baba.
Ha oğlum.
Sen şuraya çek şimdi. Ben şunu atayım. Oradan bak. Şuraya.
Tamam sen onu at. Oğlum onu göremeyiz. Çok hızlı akıyor Mete.
Ya görürsün sen.
Tamam at hadi.
Attım.
Attın mı?
Gel. Lan nerede bu?
Oğlum suyun içine karıştı gitti o. Burası sabah daha çok akıyordur ha.
Evet.
Keşke sabah gelip çekseydik.
Baba. Bak.
Bu ne mantar oğlum bu?
Kavak mantarı.
Kavak mantarı mı bu? Söğüt oğlum bu. Kurumuş söğüt ağacı da. Zehirli mantar oğlum bu.
Mantara bak mantara.
Kocaman.
Zehirli mantar.
Tam
Tamam hadi gidelim.
Çok
Hadi gidelim.
Hadi gidelim ahıra gidelim de.
güzel görünüyor.
Baba.
Bir de ahırı göstereyim arkadaşlara.
Bak şöyle işte gir. Bak şuraya da taşmış.
Hadi gidelim evimize.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar geldik evimize. Ahıra gidiyoruz.
Geç.
Geç hadi geç.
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 Kapat kapıyı Metin. Aferin. Ne oğlum?
Bak bu da bizim traktörümüz.
O da bizim iş bu ara oğlum ha.
Bizim bu iş buraya tam tutmayız ya.
Ha, gel.
Atırız oğlum.
Sonra.
Oy, oy. Aa, ağaç kakan yavruları çıkmış oğlum.
Nerede?
Aa, yavru ya yem getiriyor ağaç kakan. Gördün mü oğlum çıkartan?
Baba.
Duman. Ne yapıyorsun oğlum? Aç oğlum. Aç Mehmet.
Merhaba kızlar.
Selam kızlar, ne yapıyorsunuz? Biz geldik.
Merhaba. Sana günaydın.
Arkadaşlar, şimdi dünkü videomuzda Herkül ü satmayalım dedik. Olumlu olumsuz yorumlar geldi. Şimdi ben de o yorumlara cevap veriyorum elimden geldiği kadar. Herkül kızlarıyla eşleşmesin diyorsunuz. Çok haklısınız. Doğru. Yani uygun olmaz. Sakat doğabilir. Ölüm olabilir. Yani kan bağı olmasa çok iyi olur. Onu da şöyle bir çaresi var. Şimdi bizim burada iki tane erkek yavrumuz var bizim önce giden boğalardan. Birisi Temin, ha, birisi bu. Bakın bu %100 bizim diğer boğanın yavrusu arkadaşlar. Herkül'ün kızları da dişileri de sayısı az burada. Dişilerin çoğu bizim diğer küçük boğanın yavrusu.
Ben açacağım Herkül'ü.
Şimdi onları bir sayalım beraber.
Bu İpek Herkül'ü.
Bakalım Herkül'ün kaç tane dişi yavrusu var.
Sayam.
Şuradan başlayalım.
Ben sayayım bilmiyorum. Bir açacağım.
Bak şey gibi.
Bak şimdi.
İpek var.
Bu akbaşlar
Herkül ne yapıyor oğlum? Yatıyor.
Bizi görüşürüz.
Arkadaşlar buradan başlayalım şimdi. Bakın burada Ada var. Herkül'ün yavrusu bir. Dişi. Deniz var.
İpek.
2.
İpek.
İpek var. 3. Bak bu Kader, Ece, Karanfil, bunlar hep küçük boğanın yavrusu arkadaşlar.
Baba.
Yani bunlar da Herkül tohumlayabilir. Hiçbir sorun olmaz. Kan bağları yok. Şimdi burada 1, 2, 3 tane Herkül'ün dişi yavrusu var. Şuradan bir geçelim içeriye. 3.
O kim? O kara...
Hatice.
Yok bu karadut oğlum, tamam bu küçük boğanın.
Bahattin'in Herkül'ün.
Küçük boğanın yavrusu o. 3. Kral burada yatıyor.
Azra Küçüğün.
Kral ne yapıyorsun oğlum? Yatıyor mu? İyi misin? Azra küçük boğanın arkadaşlar %100.
Kaç oldu?
3 oğlum, 3 tane oldu şu an dişi.
Monika.
Monika Herkül'ün olabilir oğlum. Ama bu da küçük boğanın olabilir. Sayalım, bunu da sayalım. 4. 4.
Evet, o.
Defne Marin var. 5.
Çünkü
Yok hayır oğlum, bu büyük. Bu Herkül'ün yavrusu. Büyük ihtimal.
Baba benim açacağım Herkül.
Sennatçı Herkül'ün yavrusu. 5. Maya küçük boğanın. Yağmur Herkül'ün. Yağmur sayalım 6.
Seni?
Zeynep Herkül'ün 7. Maya küçüğün, Eliza Herkül'ün 8.
8 mi?
Kim kaldı?
Gülce?
Bu Zehra. Bunlar küçük küçük zaten.
Gülce, Gülce. Gülce.
Gülce'yi saydım işte oğlum 8. Bir de Asel var 9. Arkadaşlar 9 tane Herkül'ün
Buzak var.
yavrusu var burada. Yani 9 tane Herkül'ün yavrusu var. Onları biraz zahmetli olacak bizim için ama <coughs> yani onlar boğaya geldiği zaman onları ayıracağız. Aa dışarıda var oğlum, dışarıda damla var bak orada.
Ana.
9. 10 mu oldu?
Aynen.
10 tane daha şey var, Seher var oğlum. 11.
11.
11. <laughs> Belki bir tane daha çıkar arkadaşlar. 11 tane dişi yavrusu var Herkül'ün burada. Onları da ya Teğmen'e ya da Baran'a tohumlattıracağız inşallah. O sorunu da öyle aşacağız. Ya şimdi biz böyle konuşuyoruz hani kesin olacak diye bir şey yok. O güne bir gelelim de Allah o günleri gösterirse başka bir çaresine de bakarız yani. Sorun olmaz. Boğa da getiririz. Herkül'ü de değiştiririz.
Hereford da getiriyor.
Hereford da getiririz. Şimdi
Belçika'da getir.
bazı abilerimiz diyor Herkül'ü sakın satma diyor. Bazı abilerimiz de diyor kan değiştir diyor. İyi olur diyor. Şimdilik bir acelesi yok bakalım. Zaten bunların şu bu kim bu Zehra? Of oğlum Zeynep bu lan ne olmuş oğlum bu la?
Demir orijinal bu.
Demir orijinal Angus oğlum zaten.
Gel bak.
şey beyazı var kafasında.
Çek istiyorsan.
Oğlum Melez bu ne orijinal Angus?
Beyazının kafası.
Annesini biliyoruz biz bunun. <laughs>
Orijinal.
Orijinal.
Baba.
He oğlum.
Akbaşların hepsi şey küçük boğan.
Hepsi değil oğlum. Siyah olanların akbaşları. Zaten kulaklarından belli oğlum. Burunları biraz daha kalın oluyor onların. Bak Azra'nın mesela burnu nasıl kalın bak. Gel göstereyim bak.
Bak şöyle bak, bir de küçük ya.
Bak. Bak Azra'nın burnu diğerlerine göre kalın oğlum. Bak bu küçük boğanın yavrusu. Bak Monika'nın ağzı nasıl ince görüyor musun? Monika Herkül'ün yani. %99 Herkül'ün yani.
Kaan. Kaan da küçük.
Kaan da küçük boğanın yavrusuydu oğlum. Bak bunun burun kısmı ince oğlum.
Bak şimdi bak.
Bu kim Mete?
Atçı bu. Merhaba.
<laughs>
Bak.
Bin ben düzgünce bin oğlum. Eşeğe biner gibi bin, bir şey olmaz oğlum.
Ki.
Niye?
Boy yetmiyor.
Nasıl yetmiyor? Uzamış mı oğlum? O kadar mı büyümüş bu?
Bak.
Hadi ben tutuyorum, sen bin.
Bak göstereceğim şimdi.
Ha, bin.
Hadi binemiyorum ki.
Binersin oğlum. Ha, seni taşır oğlum o, korkma.
Binemiyorum.
Mehmet sen bin bakayım. Mehmet sen çık bakayım oğlum. Çık ha, otur oğlum ha. Ha.
Baba eşek gibi.
Ha, arkadaşlar Mehmet Hatice'nin üstüne çıktı.
Ya bak.
Götür baba götür.
Nasıl, sıcak mı Mehmet?
Sıcak sıcak.
Ha.
Binemiyorum ben. Boyum yetmiyor. Değil mi kız?
Bak huysuzluk vermeden şöyle bacağını aç çık.
Senin boyun uzun ya, sana yetiyor oğlum. Sen bin bakayım Mehmet bir daha bakayım. Heh.
Benim boyum yetmiyor.
Heh. Bak.
Eşeğe biniyor.
Hatice, Hatice.
Gördün mü? Eşeğe
Ey maşallah arkadaşlar ya. Melezlere bakın melezlere. Angus melezlerine.
Hatice müzikleri çektim. Dur bakayım.
Bu da boynuzlu bak. Umut. Çınar da burada kaşınıyor.
Çektim.
Bunları merak ediyorsunuz arkadaşlar. Nasıl kilolar olacak, nasıl randıman verecek, bu hayvanlar nasıl kaç kilo kesilecek diye merak ediyorsunuz.
Oğlum şurada kaç
İnanın ben de merak ediyorum. Allah ömür verirse yaşayıp göreceğiz inşallah hep beraber. Bunlar kaç kilo geliyor, kaç kilo et veriyor, nasıl büyüyor. Hep birlikte yaşayıp göreceğiz inşallah arkadaşlar.
Hatice gel buraya.
Bu kim Mehmet?
Türk oğlum ne yapıyorsun?
Soytürk mü la bu? Oo, Soytürk de güzel büyümüş oğlum. Bak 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 bak. Kamil'e bak arkadaşlar. Uf. Kamil'le de uğraştım ben arkadaşlar.
Uğraşmadım ki.
Bu Kamil beni bir hafta 10 gün uğraştırdı kendiyle.
Vuruyor vuruyor kaçıyor.
Hastalandı bu. Bunu da bir tane bizim simenta inek var burada. Yıldırım'ın annesi. O doğum yaptı. Onun ağız sütünü içirdim buna. Bu hayvan kendini onunla topladı ya. Bak bugünlere geldi. Bu boylara geldi Kamil.
Baba.
Kamil Efendi.
Benim açacağım da boyları geldi.
Senin açın artık büyüdü oğlum. Dana oldu la.
Yürü bakalım bir boy ölçtür hadi.
Senin açın 2-3 ay sonra tohumlanır Mete.
21 gün var aralarında, 3 hafta.
Hadi hadi. Boy göster bakalım bir Kamil'de. Boy farkı. Baba Yüksel'le boy farkına bak bak.
Yüksel yetim oğlum. Yüksel süt içmiyor ki. Süt ya 70-80 gün süt içti Yüksel. Yazık.
Ama ağzı da işte baba.
Şu kadar fark var bak. Şu kadar. Bak, şu kadar fark var bak.
Bak Yüksel bak, kaçak Yüksel bak bak. Ondan bundan nasıl şey yapar. Oo, çok fark var aralarında Mete. Yüksel'le Kamil arasında çok fark var oğlum.
Baba, ama bu Şubat daha küçük.
Yürü.
Bayağı küçük.
Kamil yarılıp gidiyor oğlum.
Baba çık.
Anası kadar olmuş maşallah la.
Çık bak. Hadi bakayım. Hadi kızım. Hadi bakalım. Hadi yürü de boy ölç.
Arkadaşlar inanın ben de şu Kamil'i daha yeni görüyorum yani. Bu kadar büyüdüğünün farkına yeni varıyorum. Yani sizle beraber varıyorum yani. Ben dikkatli bakmayınca anlayamıyorum ya. Böyle emerken falan görünce annesinin yanına gelince anlaşılıyor yani ne kadar büyüdüğü.
Baba kuyruğa bak kuyruğa.
Baba.
Tamam hadi gidelim oğlum, hadi tamam. Yeter. Arkadaşlar video bayağı uzun oldu.
Baba.
Sürü dışarıda, sürü bizden yem bekler. Acıkmış hayvanlar. Acıktık biz diyorlar.
Yemek isteriz, yemek isteriz.
Bize de bir bak diyorlar ya. Size bakacağım kızlar şimdi. Az kaldı. Biraz sonra sizin yeminizi vereceğim.
Baba. Baba.
Efendim oğlum.
Ben marulun bu kadar büyük olduğunu fark etmemiştim. Bu inekle karşılaşınca fark ettim.
Evet.
Küçük senin varım benim açım.
Arkadaşlar tohumlanacak hayvanımız da az kaldı ya. Onu da sayardım ben şimdi de bir dahaki videoda sayayım inşallah. Ya 3 tane ya 4 tane tohumlanacak hayvan kaldı burada.
Baba bu bize böyle geliyor.
Oğlum gelsin, ne yapacak bu evcil oğlum, bu bir şey yapmaz ki. Bu kınalı oğlum, kınalı kız bu. Nazlı kız.
Benim açacağım yattı. Uykusu gelmiş.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Dostça sağlıcakla kalın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bugünlük de böyle bir video olsun.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Umarım beğenirsiniz. Teşekkürler.